Tüfeğimizde şu anda yaklaşık yüz yetmiş beş e, C C hava var. Ben şimdi bunu iki yüz elliye tamamlayacağım. Yani normalde iki yüz ama ben iki yüz elli basıyorum. E, P C P tüfeğimizin bağlantısını yaptık. Buradan da tahliye vanasını sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüze geldi ama ben iki yüz elliye kadar dolduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz elliye kadar fullledim. iki yüz elli C C'ye. Şimdi atışlarımızı yapacağız. Kamerayı da, e, hedefimizin dibine koyacağız. Delme testimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, ben, e, internetten okudum. Bazı arkadaşlar namlunun içerisine yağ sürme veya mazot damlatarak dizelleme dedikleri bir olaydan bahsetmişler. Ben hiç öyle bir şey yapmadım. Yalnız ben şu şekilde yapıyorum. Ben saçma kutularımın içerisine üç dört damla işte, e, çeyrek çay kaşığı diyeyim yağ döküyorum. Makine yağı. Bu şekilde kullanıyorum ben tüfeğimi aldığımdan beri. Bütün havalı tüfeklerimi de bu şekilde kullanıyorum. Hiçbir sorun da yaşamadım. Çünkü, e, yağlı kullandığınız zaman saçma namluya daha az sürtünmüş olduğu için daha hızlı çıkıyor ve çıkış hızı daha fazla oluyor. Ve ayrıca, e, tesiri de daha fazla oluyor. Çünkü daha hızlı çıktığı için hedefe daha süratli çarpıyor. E, ben bu şekilde kullanıyorum. Sadece bunu belirtmek istedim. İlk olarak on nokta otuz dört grain saçmayla atış yapacağız. Şarjörümüzü dolduruyoruz. Arkadaşlar diğer saçmamız da K R M. Bunun içerisindeki dome olan bu düz uçlu match denilen modeli ama aynı markanın aynı gra-, grain'deki saçması. Bunu kullanacağım. Daha sonra bundan tekrar yükleyip doldurabiliriz şarjörümüze. Evet arkadaşlar, hedefleri diktik. Kameramızı da çekim için, e, tüfeğin saçmasının gelmeyeceği bir yere konumlandırdıktan sonra atışlara başlayacağım. Umarım düzgün bir şekilde görünüyordur. Videoda bir hile hurda olmadığını göstermek adına buradan da kayıt alalım. Şu anda elimdeki telefonunu bir yere koyamıyorum maalesef. O yüzden bunu kapatacağım şu anda. Mesafeyi gördünüz. Evet arkadaşlar, ilk atışımızı on nokta otuz dört grain spot on saçmayla metal hedefe yapıyorum.
İkinci atışımı inşaat tahtasına yapıyorum. Üçüncü atışımı tekrar metal hedefe yapıyorum. Dördüncü atışımı tekrar inşaat tahtasına. Evet, dört atış yaptık. Şimdi hedefe gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birisi burada, diğeri buradan. İnşaat tahtasında gördüğünüz gibi hedeflerin ikisi de yakın, e, saçma delikleri arkadan delip geçmemiş. E, bir sonraki testimizi yedi nokta yedi grain saçma ile yapacağız. Evet arkadaşlar, on otuz dörtlük saçma şarjörümüzü çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi dört tane atış yaptık. yedi nokta yedi grain olan K R M saçma şarjörümüzü yuvamıza takıyoruz. Ve atışlarımızı o şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, yedi nokta yedi grain K R M saçmayla ilk atışımızı metal hedefe yapıyorum. İkinci atışımı yedi nokta yedi grain K R M saçmayla inşaat tahtasına yapıyorum, üst kısmına. Üçüncü atışımı yeniden metal hedefe yapıyorum. Dördüncü atışımı yine inşaat tahtasına yapıyorum. Evet arkadaşlar, toplamda iki yüz elli C C'yi fulllemiştik. Yaklaşık sekiz atış yaptık. E, manometremizde çok az bir hava miktarının eksildiğini görüyoruz. Toplamda sekiz atış yaptık. dört tanesi on nokta otuz dört grain, dört tanesi de yedi nokta yedi grain saçma ile. Şimdi penetrasyon testinin sonuçlarını görmek için gördüğünüz gibi diğer iki saçmalarımız Çok da uzak değil ama. Ve inşaat tahtasındaki e, saçmalarımız da çok da uzak değil, çok da yakın değil. Delme testi bu şekilde. E, ben şimdi on nokta otuz dört grain'den daha ağır olan bir saçma var.
On üç nokta seksen sekiz grain bir saçmam var.
Onunla atış yapacağım.
Burada gördüğünüz gibi saçmalarım üç çeşit. on üç seksen sekiz, on otuz dört ve yedi nokta yedi grain olmak üzere üç farklı saçmayla penetrasyon testini yaptım. Gördüğünüz gibi saçmaların şekilleri de ağırlıklarından dolayı değişik. on üç seksen sekizlik biraz daha çok mermiye benziyor, tabanca mermisine. Diğerleri o kadar farklı değil. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz saçmalar bu on üç nokta seksen sekiz, bu on otuz dört, diğeri de yedi nokta yedi grain'lik olan saçmalar. Şekilleri ve tipleri farklı çünkü ağırlıkları farklı. Bunları da göstermek adına sizlerle paylaşıyorum.
Arkadaşlar maalesef kamerayı açmadan çekmişim. on üç seksen sekizlikle dört atış yaptım. Bunu tekrarlıyorum. on üç seksen sekiz ilk atış metal hedef. on üç seksen sekiz ikinci atış ahşap hedef en alt kısım. on üç seksen sekiz üçüncü atış metal hedef. on üç seksen sekiz dördüncü atış ahşap hedef alt kısım. Evet arkadaşlar, on dörtlük on üç nokta seksen sekizlik saçmamızla ahşap hedeflerimize devam edeceğiz. on üç nokta seksen sekizlikle ağaç hedefimize atışa devam ediyoruz. dört atış daha yapacağız. Üçüncü atış. İlk iki atışı sayaraktan bahsediyorum. Yani toplamda altıya kadar çıkacağım rakam olarak. Orta kısım. Atışlarımıza devam ediyoruz. Kameramız kayıtta. on üç seksen sekiz dördüncü atış. Orta kısım.
on üç seksen sekiz beşinci atış orta kısım. Evet, şarjörümüz bitti maalesef. on üç seksen sekiz beşinci atış orta kısım. on üç seksen sekiz altıncı atış orta kısım. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik oldu. Şarjörümüzün bittiğini unuttuk. Evet, dört atışta bu kısma yaptık. Evet, gördüğünüz gibi yakın olan saçmalar arka tarafı patlatmış. Sanırsam bir tanesi şu köşedeki de şu köşedeki delmiş geçmiş ve bir altındaki de buradan çıkmış. Ee, sadece bir üstteki saçma var. Gördüğünüz gibi üç, üç tane yakın olan saçma e, burayı kırıp atmış. Bilmiyorum son vuruşta mı kırıldı ya da ikincide mi kırıldı. Emin değilim. E, şunları şunu ilk ilk seferde yapmıştık. E, bu burada. Diğer demek ki üçü artık birinci, ikinci, üçüncü atışta bilemiyorum. Kırmışlar bir santimlik inşaat tahtasını. Dediğim gibi ben tüfeğin hem hafifliğinden hem delme gücünden gayet memnunum. Bence almak isteyen kesinlikle tereddüt etmesin.